Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra yeni bir videoyla, yeni bir oyunda karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi Mount and Blade Warband tekrardan dönüyoruz. Benim çok eskiden oynadığım, severek oynadığım, bağımlısı olduğum bir oyundu kendisi. Bu sefer güzel bir seriyle devam edeceğiz. Ee, Kuruluş Osman dizisini biliyorsunuz arkadaşlar. Bu diziyi bu oyuna uyarlayacağız. E, ve tek başımıza başlayıp sıfırdan bir devlet haline geleceğiz. Kaleleri fethedeceğiz, ordulara karşı savaşacağız. Çok güzel bir seri bizleri bekliyor. Çok fazla lafı uzatmadan emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bak, yanımda şu anda o eski videolarımda Celal vardı. Bu Ertuğrul diyen var ya arkadaşlar, o da yanımda. Kendisi şu an büyüdü. Konuş bakayım bir Ertuğrul diyeni.
Atıyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ee, hemen başlayalım. Merhaba yabancı. Mount and Blade Warband'a hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterinin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyunda karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Tamam, devam. Ee, tabii ki de erkek olsun diyoruz. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştun. Baban fakir düşmüş bir asil mi diyelim, gezgin bir tüccardı, kıdemli bir savaşçıydı. Fakir düşmüş bir asil diyelim. Dünyada sadece yaşadıkları eve sahip, çökmekte olan asillerin oğlu olarak geldin. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler ve saray yaşamı ve aristokrasinin aristokrasinin engelleri üstüne seni eğittiler. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup bireyi bildiğin gibi başladın. Hayatının başlarında ee, bir bozkır çocuğuydum. Çocukluktan çıkan bir oğlan olarak kendi atında geliş. Ya buraları çok uzatmayacağım arkadaşlar. Ne diyeyim? Ee, bir şövalye silahtarıydım ve kişisel intikam diyelim. Ondan sonra bayrağımızı seçelim. Arkadaşlar ben burada biraz daha böyle Osman'ın hatırlarsanız son bölümlerinde çizdiği bir bayrak vardı. Onu anımsatacak bir bayrağı seçmek istiyorum. O da şu görmüş olduğunuz gibi bu kırmızı hilal. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Gerçekçi kaydetmeden açıklık olması tamam. Şuraya hemen Osman Bey yazalım. Herkes tanısın bizi. Kalkanı verelim. Güce verelim şunu. Buna da tek elli silahlar. Tamamdır. Ha şu ve daha bitmemiş, tamam bir dakika. Bir de demir vücuda verelim, tamam. Şimdi karakterimizi olabildiğince ee, Osman'a yakın bir şey yapmaya çalışacağız.
Tatlı, tatlı sıcak.
Şey, ha. Tamam, böyleydir arkadaşlar. Ne diyelim? Ee, Svade, bari Sahrani Sultanlığı'na gidelim de hani Araplar olduğu için bir tık Müslüman ülke olduğundan kaynaklı daha şey olsun. Şimdi burada ilk olarak bir tane e, düşman bizi kovalıyor. Gel.
Bir tane koyduk böyle. Hayır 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 hayır. Kafaya. Üf be. Tam eşya attık. Şuraya bak. Şuraya bakın arkadaşlar. Hop. Tam gözüne mi gelmiş? Uy. Neyse, bu başlangıç güzel bir oyun olacağının kanıtıdır arkadaşlar. Hemen şöyle konuşalım. Şimdi teklifimi anlatmama izin ver. <laughs> Bu civardaki tepelerde her zaman eşkıyalar olmuştur. Savaş, borç ya da şiddete meyilli olma yüzünden haydutluğa başladılar. Kırsaldaki sığınaklardan çıkıp şehre kadar geliyorlar ve burada kolay avlar bulmaya çalışıyorlar. Muhafız komutanı cephedeki savaşlar yüzünden olduğunu söylüyor. Sokaklarda asayişi sağlayacak daha az adam kalmış. Ama bundan ne fikir çıkartmam gerek anlamadım. Bana göre en mantıklı açıklama haydutların bu duvarların arkasını gizli, gizlice sızıp cazip hedefler bulmalarını sağlayan şehir içinden bir yardımcıları olması. Ve sonunda geçen hafta kardeşimi kaçırdılar.
E, kardeşimin aklından ne geçiyordu bilmiyorum. Seçkin bir ailenin evladı. Böyle kötü zamanlarda gecenin karanlığında tek başına. Sanırım sen de buralarda tek başınaydın. Ama bu civarda durumların ne kadar kötü bir hale geldiğinden e, haberim yoktu. Onun ise mazareti yok. Yine de ne yaparsın? O aileden birisi. Eğer kanından olanları koruyamazsam o zaman insanlar yatırımlarını da koruyamayacağını düşünür. Ve zaman ve ben böyle bir şeye izin veremem. Hiç şüphesiz ki çete yakında fidye için haber gönderir. Ama ben de ödeyecek göz yok. <clears throat> Şimdi sana teklifim şu. Gördüğüm kadarıyla daha önce kılıç kuşanmışlığım var. Ve daha önemlisi içinde de dinmez bir alev var. Yoksa bunca, bunca uzaktan e, Kalradya'ya macera, macera aramaya gelmezdim. Şimdi, bu, e, şimdi işte senden istediğim. Küçük bir grup adam topla, bu haydutların inlerini bul, onlara baskın yap ve kardeşimi kurtarıp sağ salim geri getir. Karşılığında benim ebedi minnettarlığımı kazanacak ve cebine de biraz para koyacaksın. Ne dersin?
Ee, şimdi arkadaşlar bu adamın kardeşini kaçırmışlar haydutlar. Bu adam bizden kardeşini kurtarmamız karşılığında biraz e, altın verecek bize. Bakalım, ilk görev bu. Devam edin. Hemen seri bir şekilde şöyle görevi yapalım. Görevimizi kontrol ediyoruz. beş tane adam topla demiş. Oo, kaçak var. Şu an tek kişiyiz. Tek sancağımız var. Hiçbir şekilde üstümüzde bir şey yok. Gerçekçiliği koruma açısından. Ha, hileden kastım arkadaşlar. Şöyle şöyle yani e, hızlı gidebilmek. Of. Gönüllü topla elli tane. Tamam, aldık. Gönüllü topla. Buradan altmış tane. Tam sayımız şu an yeter. Şarış şehrine gidelim. Han'a gidip tekrardan tüccarımızla konuşalım bir. Şimdi arkadaşlar ee, bu şehrin girişinde beş tane haydut var. Bunları öldürüp kardeşinin yerini öğreneceğiz. Daha sonra kardeşinin tutulduğu yeri öğrendikten sonra oraya baskın atıp kardeşini oradan kurtaracağız. Hemen şimdi haydutların peşine düşelim. Bakayım şurada görmüş olduğunuz gibi dört tane haydut. Diyordum ki ben de seni arıyordum. Sen ve çetinin rehineleri nerede saklandığınızı söylersen gitmene izin veririm. Tabi bu iş yapmıyor. Ha. O rehineler ancak fidyeleri ödendiğinde serbest kalır. Yanında hiç gümüş getirdin mi? Ben de sana verecek gümüş yok. Çelik getirdim oğlum sana. Hadi bakayım. Saldırın aslanlara. Nerede bunlar?
Ama asker kötüler korkacak arkadaşlar.
Şöyle bir tane şuraya rastgele sallayacağım.
Neredeler? Aha. Oha vallahi vurdum. İlk defa lan bir şeyde. Bak bir tane şey atacak bana. Uf, kafaya vurdum. Haydır Allah. Askerlerim. Alpbaşım. Ha bir de can falan basabilirim arkadaşlar. Of. Güm. Oğlum ne koydum be. Ha! İşte bu be.
Yeah.
Evet arkadaşlar. Şimdi soyguncu bize diyor ki en sonunda elime düştün oğlum. Öyle artistlik yaparsan böyle işte takarlar sana kılıcı. Canını bağışlarım ama karşılığında bana kaçırdığınız gencin nerede saklandığınızı söyleyeceksiniz. Gencin kılına dahi zarar vermedik. Onu Rudis köyü yakınındaki bir barınakta tutuyorlar. Şimdi sana orayı nasıl bulacağını güzelce anlatırım. Adam olacaksın böyle. Şimdi, hemen şimdi haydut sığınağına saldıracağız ama onun haricinde öncelikle bir Şaris şehrine gidelim. Pazar yerine girelim. Şöyle bir silah tüccarı diyelim. Satalım şunları. yirmi bir dinar çok az ya. Aa, turnuva varmış. Arkadaşlar bu turnuvayı kaçırmayalım ama öncesinde şu görevi bir yerine getirip paramızı alalım. Rehinelerin ini neredeydi? Rehinelerin ini. Aa, burada. Şuraya gidelim hemen. Şu rehineyi bir kurtaralım. Şu tüccarın kardeşi şu an bize emanet. Saldırıyoruz. Alpler, şimdi beni iyi dinleyin. Şaris şehrindeki tüccarın kardeşi buradaki şerefsiz haydutlar tarafından esir alınmış. Buradaki amacımız onu sağ salim bir şekilde kurtarmak ve bize olan emaneti sağ salim sahibine teslim etmektir. Gazanız mübarek olsun.
Allah Allah.
Hadi bakayım hocam. Geber ulan, gel gel kafaya bir eşya at. Uf. Ay. Hayır. Geber.
Arkadaşlar biz bu videoyu dün yapacaktık. Sağ abimizin ödevi olduğu için yapamadık.
Soysuzlar. Taş atıyor bak, taş atıyor. Sen taş ata. Uy, kafaya ne güzel vurdum be. Ya! Evet, susun bir susun. Teşekkürler, teşekkürler. Beni bu eşkıyaların elinden kurtardın. Beni kurtarman için seni buraya Şaris şehrindeki ağabeyim mi gönderdi? Evet. Evet. Evet, ona seni bulacağımı dair söz vermiştim. Sana tavsiyem şimdi mümkün olduğunca çabuk ailenin yanına dön ve giderken çok dikkatli ol. Tamamdır arkadaşlar. Bu oy, şu an bir servet kazandık resmen. Tekrardan bir şehre dönelim. iki yüz elli dinar para verecekti bize. Öyle anlaşmıştık.
Şimdi evet, Şarız tüccarı. Evet, kardeşim sağ salim eve döndü. Onunla ne yapacağımı karar veremedim. Belki Kalradya dışında bir yere tahsil görmeye gönderirim. Böylece kendisi gibi salak arkadaşlarıyla bir sokak kavgasına karışıp kim vurduya giderse benden günah gitmiş olur. Neyse, bu senin sorunun değil. İşte sana söz verdiğim paranın kalan kısmı. Bunu hak ettin. Eyvallah. Benim adım Ertuğrul Gazioğlu Osman. Paramı severim. <laughs> Dedi. Para için sağ ol. Yardımcı olabildiğime sevindim. Güzel. Şimdi biraz daha para kazanmaya ne dersin? Tabii ki de. Para şu an benim için çok değerli. Sana haydutların şehir içinden yardım aldıklarını söylemiştim. Hatırlıyor musun? Sanırım onlara kimin yardım ettiğini biliyorum. Bu kişi nöbetçilerin kumandanından başkası değil. Birkaç ay önce bu adam benim gibi ticaret erbabının kazandıkları parayı özenip sağdan soldan aldığı borç parayla bir kervan düzdü. Ta ama tabii ticaretin inceliğine vakıf olmadığından güvenilmez adamları iş görüp bütün parasını yanlış mallara yatırarak batırdı ve her şeyini kaybetti. En sonunda anlayacağın o ki bizim bu kumandan e, borç batağından kurtulmak için haydutlarla işbirliği yolunu seçmiş tabii. Her subaşının şehirdeki hırsız. Arkadaşlar burada e, şey yapacağız. Şehirde bir ayaklanma yaratacağız. Tüccarla ortak olarak. Şimdi aslanlar üzerlerine çullanın. Çullanalım. Ayıpsın. Gel lan buraya. Oy. Ay hayır hayır hayır. Vuramadım. Geber ulan. Hoş. Hayır Allah. İşte bu be. Ulan ne sapladım be.
Yallah. Hadi yallah.
Oy taş atıyor. Sende taş varsa bizde ok var kardeş. Arabaletli ok var hem de. Tamamdır arkadaşlar, bundan da güzel bir şey yaptım. Demiş ki üç adamın önünde devrildiğini gördüm. on kadar adam yaralanmış. Onları tedavi edecek. Tamamdır. Her kabadayı Osman Bey isminden korkmayı öğrensin. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bizim amacımız bakalım bir beş yüz elli üç dinarımız var. Şimdi şehre bir çıkalım. Pazar yerinde şu ihtiyacımız olmayanları satalım. yüz on iki dinar da buradan geliyor. Geri dön. Daha sonra erzak tüccarından tavuk falan alalım. Ayrılmalıyım. Boş ver lan, ben senin davana ne yapacağım? Benim davam babamın davasıdır. Ben Ertuğrul Gazioğlu Osman Gazi'yim.
O benim bir atıyordu.
Vay be, şehre bak şehre. Şimdi biz çıkalım bir turnuvaya katılalım. Millet şanımızı görsün be. Osman Gazi kimmiş? Kendimin üstüne bahis oynayacağım. yüz dinar oynayacağım. Devam. Daha sonra sonraki turda savaş. Arkadaşlar buradan çok güzel paramızı katlayacağız. İzleyin.
Evet arkadaşlar, Şaris turnuvasını kazandın. Kalabalık ismini haykırırken gururla donuyorsun. Onur, şan ve ünek olarak iki yüz dinarlık ödül kazandın. Üstüne bir de kendimi üstüme oynadığım zekice bahis üzerine üç bin beş yüz altmış dokuz dinar kazandık. Gördüğünüz gibi katladık arkadaşlar paramızı. Şimdi kaleye gidelim. Tamam mı? Burada alan bomboşmuş lan, ben burada gacılar var sanıyordum. Normalde turnuva sonrası gacılar doluyor buraya. <laughs> Asker toplayıp kendimize okçu dizeceğim arkadaşlar full. Onları da yükselteceğim seviyelerini, eğiteceğim yani bir nevi. Ama öncelikle kendi talimimizi bir tamamlayalım. Talim alanına gidelim. Ee, talim ustasıyla konuş. Hemen burada eğitimlerimizi tamamlayalım seri seri. Ee, biraz talim yapmaya hazırım. Bu seviyede bir kabiliyet görmek insanı kendini iyi hissettiriyor. Eğitimin bütün kademelerini başarıyla geçtin. Şimdi artık eğitim kampındaki üstad tarafından eğitildiğini herkese söyleyebilirsin. Teşekkür ederim üstadım. Eyvallah kardeş. Eyvallah. Artık yavaştan ordumuzu toplamaya başlayabiliriz. Gönüllüleri topla. Şimdi yavaştan artık şunları bir güçlendirelim. Sarranat Acemisi.
Okçu olarak kırk tane okçumuz olacak. İzleyin şimdi. Şöyle pazar yerine girelim. Erzak tüccarı alalım ki şimdi kalabalık olduğumuzdan biz Müslümanız oğlum. Domuz eti de nedir? Şimdi zırh tüccarından bari zırh para almışken üstümüzü de yenileyelim. Oğlum artık ordu kuruyoruz kendimize. Böyle tamam. Silah tüccarından tavlanmış süvari kılıcı. Bize böyle biraz daha aynen bu tarz mesela, bakalım nasıl duruyor. Yatay durması lazım arkadaşlar. Biraz böyle düz değil de yirmi dörde on dokuz, otuz beş. Daha sonra kalkanımız da aynen böyle şey olsun. Şu şekilde oğlum çok iyi oldu be. Aha. Evet, gacılar gelmiş. <laughs> Dur bakayım Lady Cenap. Peki tek tanıdık görmedim. Ben Osman Bey. Adınızı daha önce duyduğumu sanmıyorum. Lan oğlum ben şimdi... Bir dakika dur ya. Oğlum ben bu turnuvaya girmeden adam bunları tavlayamam. Şimdi dur. Lan turnuva bitti mi? Biz turnuvaya girdik ama. Turnuvaya girince bunları tavlayabiliyorduk biliyor musun Hasan? Aa diyor, şanınızı duydum. Turnuvada çok şey güzeldiniz falan diyordu.
Merhaba Osman Bey. Sizi buraya bugün getiren nedir?
Bu kimmiş? Lady Cenap. Geç. Bakalım gözcüleri yükseltebiliyor muyuz? Aynen. Kervan muhafızı, arbaletli paralı asker. Tamam, çok güzel. Toplayalım bakalım, asker toplayalım biraz. Şimdi biz artık yavaştan bir şey yapmamız lazım. Ben kuzeyden başlayacağım. Hangi kaleyi fethedelim? En köşeden böyle bir yerden. Ha şuradan alabiliriz bak. Evet şimdi şuraya bir kamp kuralım biraz. Gece vakti saldıracağız diyeceğim de buraya. Aynen. Burada bir süre bekle. Gece vakti saldıracağız buraya. Evet akşam oldu. Hazır mısın? yüz on bir tane asker kuruyor ama bizim askerlerimiz çok gelişmiş askerler. Birisiyle görüşme isteğinde bulun. Lord Nelak. Seni tanıyor muyum? Ben Osman Bey. Soylu birinin sancağını taşıdığını görüyorum ama sancağın kendisini tanımıyorum. Çok yakında tanıyacaksın aslanım benim. Bir şey yapmamız lazım. Bunları savaşabilmemiz için birisine saldırmam gerekiyor. Aha burada birisi. Kaç askeri var? elli dokuz. Eşitiz şu anda.
Yok.
Lord Wulrad. Tipine bak.
Burada
Seni tanıyor muyum? Taleplerimi iletmek için buradayım. Teslim olmak ya da ölmek için tek bir şans veriyorum. Alplerim! Şimdi beni iyi dinleyin.
Efendim.
Birazdan kutsal gayemizin ilk zaferini inşallah elde edeceğiz. Şu anda karşımızda olan Haçlı ordusu bizi çok küçük görüyorlar. Lakin biz çınar ağacı misali büyüyüp bir devlet olma yolunda büyük bir inançla gayret ediyoruz.
Amin.
Hücum!
Allah. Hasbiyallah. Allah.
Gelin bakayım şu onları bu tepeye konuşlandıracağım.
Allah.
Okçuları bu tepeye konuşlandırdık mı İşleri biter. Okçuları şuraya konuşlandıracağım. Tam buraya. Hop.
Ha.
Baba
Artık esirimsin. Esir alıyoruz bunu. Şimdi arkadaşlar artık ilk kalemizi, kafamıza koyabileceğimiz kalemizi almaya geçti sıra. elli yedi artı bir ama on haricinde şu yeteneklerimizi bir geliştirelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar yüz on bir elli yedi askerimizle, Alp'imizle. Aa!
yok geldi.
Gel. Gel kaçma gel. Kim bu? Devreye geziyor ha. Yeni bir muharebe, muharebe daha doğdu bize. Bir kere söyleyeceğim Lord. Ya teslim ol ya da diğer arkadaşların yanına seni de gönderelim. Hadi bakalım düşmana hücum.
Ya abi. Zaten o da, ben sen buraya bir şey istiyorum.
Haydi bakayım. Okçular saldırsın burada.
Oo, vay be.
Ah! Okçu bunlar atlı lan. Atlılar bunlar.
Evet. Arkadaşlar bizim askerimiz hani bilmiyor.
Helal aslanlarım benim. Bak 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 nasıl vuruyorlar. Helal olsun be.
Abi.
Üf arkadaşlar şuraya bakın. Hasan şu görüntüye bak Hasan. Bak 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 nasıl ok yağdırıyor bizimkiler.
Abi kapı bir şey alacağım.
Üf. Üf be. Adamın üstüne nasıl abi kurşun yağmuru gibi, helal olsun be. Bir zafer daha arkadaşlar. Şimdi artık arkadaşlar burayı kuşatabiliriz. Kale kumandanıyla görüşelim. Teslim olun, başka çareniz yok. Teslim mi? <laughs> Biz yaşlanıp ölene kadar bu duvarlar bizimdir. Sen öyle san. Duvarlara saldırmaya hazırlan, devam et. Hemen saldırıyı bizzat yönetiyoruz. Hop. Okumuz yok. Biz direkt taarruzcuyuz. Hadi. Girdik be. İşte bu be.
Arkadaşlar kaleye fethettik. Evet efendim, Nelak Kalesi. Şimdi hiçbir krallığa bağlı olmadan kendine ait toprağa sahipsin. Daha büyük bir otoriteyi tanımayan efendisiz bir savaş doğurdu. Bu özgürlüğün tadını çıkar ama bil ki toprakların kralları sana nazikçe davranmayacak ve senden kurtulmak için her türlü fırsatı kullanacaklardır. Kuruluş Osman'da olduğu gibi Osmanlı Devleti'ni kuruyoruz. Osmanlı Devleti. Vay be. Vay be arkadaşlar. İlk kalemizi fethettik. Ya şuralarda bayraklar falan asılsaydı güzel olurdu ya. Başkan Lord Lady Erenknia. Osman Bey, sizin gibi onurlu bir adamın hiçbir fidye talep etmeden ailelerimize dönmesine izin vereceğini umuyorum. Tabii ki. Tabii ki biz gaddar bir lider değiliz. Başkan, hizmetinizdeyim efendim. Ee, şu an arkadaşlar ilk kalemizi fethettik. Bayağı bir savaşta geçti bu bölümümüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Görüşmek üzere.